Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Türkiye'nin gündemini haftalardır meşgul eden bir yolsuzluk iddiası var. Bunu iyi kötü halk bir şekilde görüyor. Neyin ne olduğunu tespitini yapabiliyor. Şimdi bunu muhalefet kanadına sorduğunuzda siyasi darbe diyor. İktidar kanadına sorduğunuzda bu bir siyasi darbe değil, bu yolsuzluğun olduğunu ve de yargıya intikal ettiğini, yargının da bunun üzerine giderek bunu ortaya çıkardığını söylüyor. Şimdi her iki taraf da birbirine suç atarak bir sürü istenmeyen olaylar meydana geliyor. Her iki tarafta bir ayrışmaya, bir kutuplaşmaya doğru gitmeye çalışıyor. Şimdi Sayın Özgür Özel'in yapmış olduğu açıklamalara baktığınızda gerçekten bir ayrışma görüyorsunuz. Hiçbir şekilde konunun ana nedenine vurgu yapmayarak bütün dil konuşmaları, dilleri, üslupları hep bu bir siyasi darbedir demeye getiriyor. Geçen de Ekrem İmamoğlu'nu aklamak için bir seçim yaptılar kendi aralarında. Bu seçim herkese açıktı sonuçta. Yani bu iktidar cephesine de açıktı, muhalefet cephesine de açıktı. Bu seçimi yaparken oy oranını açıkladılar. Ortalama 20 milyon falan diye tabir ettiler. Şimdi demokrasinin temel taşları millettir. Devletin sahibi millettir. Sonuçta bir milli irade vardır. Bunu milli iradeye açtılar. 20 milyon oy kullanıldığını söylediler. Ama şimdi şu an baktığınızda Türkiye'de oy kullanma sayısı takribi olarak 60 milyona yakın. Şimdi 20 milyon bunu Ekrem İmamoğlu'nu istiyorsa, yani mantıken düşünüyorsunuz. Çünkü sonuçta hayatta mantık tektir, iki değildir. Muhalefet kanadı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasını öngörüyor 20 milyon oyla. Peki soruyorum ben, mantıken soruyorum. Geriye kalan 40 milyon kısım demek ki bunu istemiyor. Veyahut da istiyor da kafasında bir takım problemler var. İşte soru işaretleri var, gitmiyor sandığa. Ben de bu videoyu bir akım olarak başlatmak istedim. Yani bu muhalefetle iktidar tarafına baktığınızda bir şey var. Bir kavga var. Bir anlaşmazlık var. Yani bu nedenle milli iradeye başvursunlar. O yüzden bu video bir akım olsun. Bu hiçbir zor bir tarafı yok bunun yani. Sadece bir oy pusulası. Yüksek Seçim Kurulu'nun belirlediği bir gün ve sandıklar kurulsun. Millet gitsin.
Buna 2-3 tane oy pusulası daha ekleyebilirler. Sayın Özgür Özel'in dokunulmazlığının kaldırılmasını istiyoruz veya istemiyoruz. Dokunulmazlığı kaldırıldıktan sonra yargılanmasını istiyoruz veya istemiyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun haksız yere içeriye atıldığını düşünüyoruz veya düşünmüyoruz gibi tarzında bir takım şeyler eklesinler. Millet de gitsin, iradesini güçlü bir şekilde yansıtsın sandığa. Sonuçlar çıksın. Sonuçta bu yargının önüne gelecek, hukukun önüne gelecek. Sonuçta millet ne istiyorsa o olacak. Çünkü sonuçta baktığınızda demokrasi neyi gerektiriyor? Çoğunluk neyse onun sözü geçer. Çoğunluk ne istiyorsa o olur gibi bir mantık var demokraside. Yani bu nedenle bu videoyu paylaşın. Türkiye'de bir yayılsın. Yayıldıktan sonra bu iş siyasilere kadar gitsin. Siyasiler bunu tartışsın. Gerçekten milletin iradesine başvurulması gerektiği noktasında bir hemfikir olsunlar. Sonuçta yani biz her seçime gidiyoruz. Bunu da bir seçim olarak görelim ve bu konuya artık bir nokta koyalım. Yani milli irade buna sahip çıkmadığı zaman bu kavgalar bitmeyecek, bu ayrışmalar bitmeyecek, bu kutuplaşmalar bitmeyecek. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.